Zuhal Hanım, yemeden bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Şimdi hani bana diyecek ki hep eleştiriyorsunuz. Lütfen bir tabağıma bakar mısınız? Köfte pişmemiş. İçi çiğ.
Öyle mi?
Hani şimdi bana diyecek ki dün sen yarıştın onun için böyle yapıyor. Hayır. Köftenin içi çiğ. Hani benim baharatım azdı, en azından baharatım azmış. Gayet lezzetli bir şekilde geldi köfteniz. Bakın buyurun.
Bir tam bir tadına bak da.
Bakacağım tadına.
Pembelik mi var?
Evet. on dakikadan beri pişirememiş yani köfteyi. Bunun için beklemişiz.
Ama ikişer tane koymuş. Teker birer tane koysaydı hiç böyle bekleme de olmayacaktı.
Ama herkes iki tane koydu.
Ama bu köfteler büyük.
Biraz da büyük onun köfteleri.
Büyük, evet.
Benimki de
Herkes, hepimiz ikişer
Baya.
içi kırmızı.
Sizde üç tane köfte mi var
tane koyduk.
Onda üç tane.
Yok yok böldü.
Remziye Hanım?
İki tane böldüm.
Ha böldünüz.
Böldüm, içine baktım da.
Pişmemiş mi?
Pişmemiş kızarık.
Hatta bizimkine soğuk getirseniz gerek yok bir şey ısıtmanıza demişlerdi. Sıcak olmaya gerek yok demişlerdi. Soğuk da yenilebilir demişlerdi.
Ama o da işte yani güzel olsun, sıcak olsun diye.
Ha, o gün öyle diyordunuz.
Pişmemiş diyenler iki oldu. Bir bakalım Rasim Hanım ne diyecek? Havuç taratorumuz var. Karnabahar graten var. Onlardan da tadın lütfen.
O bayağı bitirdi köftesini ama bilmem.
Dün yemeklerimi size sağlıklı bir yorum yapabilmek için, hani savunmak için olmuş mu olmamış diye kendi yemeklerimi didikledim. Resmen didikledim. Hiç yapmam. Hani size hak vereceğim yer var mı yok mu diye. Bakın bugün sizinkini didiklemiyorum. Aslında didiklesem o kadar çok didiklerim. Pirinciniz pişmemiş, etiniz pişmemiş. Hani benim gelinimin baharatı yoktu ya, sizinkinde de yok.
Gayet de attı karabiberini falan her şeyini attı.
Attı mı karabiber?
Benimki de gayet iyi atmıştı ama
Evet.
Baharatı
hiç
Ama sizin
yok.
yok ve çiğ.
Baharatı çok eksik.
gelin dedi ki ne ben çok az attım dedi acı olmaması için.
Emin olmak için bir tane yedim. Baharatı hiç gelmedi ağzıma. Hiç hiç baharat tadı gelmedi. Bir tane yedim emin olmak için.
Nerede kaldı gelin, geciktik. Hep bekleyeceğiz herhalde böyle.
Ay sizin daha gelmedi mi?
Bizim ta gelmedi.
Getiriyor.
Yarın gelir.
Yalnız totalde bir yirmi dakika falan oldu herhalde değil mi?
İlla ki puan kıracaklarını düşünüyorum. Ama hakkaniyetli olmalarını isterim. Benim kayınvalidem de iki gün boyunca yüksek puanlar verdi. İnşallah hakkaniyetli davranırlar.
on yedi dakika olmuş da Şefika Hanım'ın gelmemiş tabağı. Arkadaşlarım söylediler.
Vallahi bundan puan kırılır.
Ee, içecek ne içersiniz?
Bardaktan kırıldığına göre bu geç kalmadan da kırılır.
Biz size iyi puan verdik.
Sana iyi puan verdik arkadaşım.
Kırmadık ki puanını.
Sana çok iyi puan verdik.
Sen hemen bardağa bağlayıp da kırma.
Yani iyi puan verdiniz diye o hiçbir şeyden puan kırmayacak mı şimdi?
Yani iyi.
Yok.
Yok yok demiyorum ben.
Öyle bir hak mı doğuyor?
Onu demiyorum ben.
E, ben diyorum
Hayır şimdi
Kendisi herkes hürdür.
bardaktan kırdım.
üç
Ben, ben geç,
Puanında hür.
gündür aynı şeyi söylüyorsunuz da.
geç kalmasından da e,
Hayır
Yani
kırarım.
şimdi üç gündür aynı şeyi söylüyorsunuz ama dün de aynı şekilde kırdınız mesela. Bugün de olmayanlardan yarın da yani şimdi sana iyi puan verdik sen hiç konuşma.
mecburiyim yani mecbur.
Olur mu öyle şey?
Yok, hiç konuşma olmaz yani
Tamam e,
E tamam bundan puan kırılır
ama şimdi
ağzımda yarım bırakıyorsunuz sözümü.
diyor. Servisten puan
Hep öyle
ya rica
kırılmıyor mu?
yapıyorsunuz.
ederim.
Hep yarıdan hep siz iyi puan aldın, iyi puan aldınız iki günden beri diyorsunuz.
Bakabilir.
O zaman siz herkese dokuz on verin. <laughs> Ya sevgili kayınvalideler tabii ki olan yemeklere güzel puanlar verin. Bunu en çok destekleyen benim.
Tabii ben
Ama tabii ki dün de olduğu gibi, evvelsi gün de olduğu gibi olmayan şeylerden de mutlaka puan kırılacak.
Herkes baka, herkes bakabilir. Bak benimki de öyle. Çiğ, çiğ.
Nasıl?
Pişmemiş.
Bakayım.
Çiğ, inan ki çiğ.
Bir
Au.
Pirinçleri sert olmamış, sert pirinçleri.
görebilirsiniz, açtım.
Kızım pirinçleri sert olmuş yavrum.
Aslında çok pişirdim ama
Pirinçler de sert.
Yok
hatta
Ne bileyim
sert.
kontrol de
İçi
bilmem valla.
ettim.
Te görebilir.
pişmemiş anneciğim.
Öyle mi?
Hı hı,
İnan içi
Açtım.
pişmemiş.
Pembe pembe hayatım, niye böyle
pişmemiş yavrum. Bir de ha.
Pembe pembe niye böyle oldu bilmem.
oldu?
Aslında içi pişmişti.
Hızlı hızlı koymuş ateşe.
Bak.
Yağ bol oldu mu dışı kızarmış, iç, içi kalmış.
Bütün açtım.
Biraz hızlı oldum diye
Ama
Karnabaharın da çok
Evet hızlı olmuş.
bekledik de bayağı
ezilmiş.
Bayağı bekledik de.
Bayağı da bekledik.
kızartıyordun. Kızarmadı mı on dakikada, on beş
Bak tadı tuzu yok. Bak farkında bak bak.
Kızarttım.
dakikada?
Kızarttım aslında ama hani biraz hızlı.
Dışı kızarmış, içi kızarmamış o dakikada işte.
Çok mu kalın tuttun ondan mı acaba?
O da olabilir.
Hızlı olsun, hızlı alt, altını çok yapmış.
Biraz büyük kalın tutmuşsun.
Evet.
Sen ne yaparsan yap bunu pişirmek için daha fazla vakte ihtiyacın olacaktı.
Hı hı. Bir kere pirincin biraz daha fazla haşlasan bu kadar olmaz. Pirinci az haşlanmış yavrum.
Yani.
Doğrudur. Ben biraz fazla haşladım düşündüm. Hatta baktım.
Yok, az haşlamışsınız.
Evet pirinçler.
Ee, içecek bir şey alır mısınız?
İçecek soruyor gelinimiz.
Ben soda alabilirim.
Tabii.
Peki bir yandan konuşalım. Bir hayli vakit kaybettik.
Ben de
Kabak tar- şey pardon havuç tarator nasıl?
Yani o bir tık iyi.
Bir tık. Karnabahar?
Bir tık. Karnabahar maalesef.
Bardağınızı alın.
Neden?
Tadı yok, tuzu yok.
Tadı yok.
Çok ezilmiş, hamur haline gelmiş. Hiçbir şekilde tat lezzet alamadım.
Hiçbir şey beğenmediniz ara yemekte.
Tam puan kırılmalık olmuş Zuhal Hanım.
Sizler ne alırdınız?
Efendim?
Ben almayacağım yavrum.
Tam puan kırılmalık olmuş.
Zuhal Hanım ne içerdiniz?
Ben almayacağım bir şey canım. Tam puan kırmalık olmuş diyor.
Ben de karnabaharı beğenmedim.
Evet. Bakın yani hani haksız mıyım?
Sizler ne alırdınız?
Tabaklarımız çiğ,
Ben de karnabaharı
İçecek ne alırdınız?
yok yavrum,
beğenmedim.
ezilmiş.
ben su içiyorum.
Benim köfte de çok güzel pişmiş aksine.
Bakayım.
Yok yok.
En son sana geldiyse,
Pirinçler, pirinçler sert kalmış.
Evet sizinki daha iyi. Bakın orada bir şey.
bak en son sana geldiyse acele ederek hani bizimkileri kızarttıysa,
Ama benimki zaten belli.
Benimki de bir tık daha iyi.
Bak çok güzel pişmiş.
Yani benimkinde de şeyi, benimkinin pirinçleri tıkır tıkır ama.
evet
Evet, benimki de
Evet, pirinçler
pirinçler
pirinçler tıkır
tıkır tıkır.
tıkır tıkır.
pirinçleri.
Karnabahar da yani size katılıyorum tuzsuz.
Hakikaten yani tatlışkom.
Ama
Hem tuzsuz tadı tuzu
Açıkçası
köfte çok güzel
yok.
Tuz,
iki kere de hani
pişmiş.
karabiber hiç yok.
baktım.
Ne yaptın?
Hiç, baharat tadı alamadık hiç.
Karnabahar hiç olmamış.
Evet.
Neden?
Karnı çok ezilmiş.
Havuç fena değil.
Ezilmiş.
Çok kaynatılmış yani haşlanmış.
Lezzeti şey havuç tarator.
Lezzeti de yok. Hiç lezzeti yok. Havuç tarator da beğenmedim.
Kadın budu.
Kadın budu pişmemiş zaten.
Sizinki de mi?
Pişmemiş. Tıkır tıkır pirinçleri.
Şimdi benim ve Emine Hanım'ınkini görüyorum. Biraz daha pişmiş. Bizimkiler daha iyi ama oradalar biraz pembe.
Sizinkiler olabilir, daha şey pişmiş de olabilir.
Bizimkileri görürsünüz zaten.
Rasime Hanım siz de dinlemek.
Ben bir tanesi yedim, iyice yedim ki emin olmak için yoktu.
Evet iyi yaptınız.
Piş, pirinçleri kıtır kıtır.
Doğru.
Emin olmak için bak bir taneyi bitirdim.
Diğer yemekler?
Ben bir tane almıyorum, fazla alıyorum. Karnabaharın da tadı yok. Şey fena değil.
Pirinci de çok kaynattılar bugün.
Hmm, havuç fena değil.
Havuç tarator.
Fena değil yani. Aman aman fena değil. Ama karnabaharın tadı tuzu yok.
Şefika Hanım.
Kadın budu çiğ zaten.
Görüyorum.
Karnabaharda biraz tuzu yok, tadı yok hiç. Havuç güzel.
Havuç taratorun güzel.
Kullandı.
Nerede?
Ama hiç biraz fazla kullansaydım hiç, hiç ağzıma baharat tadı gelmedi hiç.
Benimkinin havucu güzel.
Döndüm ama yok. Ya gitti.
Eti hemen e, şeye atacağım. Mikrodalgaya atacağım ki ısınsın. Bir yandan sosunu yap şey yapacağım, ısıtacağım. Sosunda problem olmasın diye.
Vallahi ne diyeyim Emine Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum, katılıyor musunuz eleştirilere?
Vallahi benim köfte gayet güzel pişmiş.
İşte ne bileyim.
Tuzu da bana göre iyi ama karnabahar konusunda
Zaten bizimkiler neyden
Vallahi sizinki
tuzsuz.
Herkes de öyle yere.
pişmiş olabilir. Biz göstere göstere yaptık yani hani kend,
Göstere göstere tabii.
Gösterin canım, bir şey demiyoruz.
size şeylik olsun diye değil. Gösteriyoruz burada pişmemişler. Karnabahar zaten su kokuyor. Tadı tuzu yok.
Sen bakmadın mı, tatmadın mı, uyarmadın mı dedik bunları.
Tattım ben. E, karnabahara da zaten bakamam ki, öyle bir lüksüm yok. Zaten fırına koyduk. Daha yeni servis yapıldı.
Hayır, fırına koymadan bakabilirsiniz.
Yani çok çok kaynatmış, çok haşlamış.
Bakmadım.
Bir de fırına koyunca daha çok haşlanmış.
Fazla kaynamış.
Bile hiçbir lezzeti yok.
Evet, hiç sanki
Tuzu az.
Hiçbir lezzeti yok.
suya sokmuş çıkartmış gibi.
Sağ ol canım, eline sağlık. Havuç taratorun güzel. Havuç taratorun güzel.
Üç tarafı güzel.
O güzel de. Tabii yani e, ana yemek çok önemli ama haftanın lezzeti daha önemli. Kadın budu köfte bu hafta en çok dikkat etmemiz gereken yemek herkes açısından.
Kadın budu köfte fazla bu hafta güzel olmadı.
E, Rasim Hanım'ın gelinin güzeldi, gayet güzeldi.
Yani
Evet, onun güzel güzel baharat tadı vardı.
çok kimyon vardı onda da.
Yo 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 gayet yerindeydi.
Kimyonu fazlaydı onun da.
Bana göre
Her şeyi,
Kimyonu fazlaydı.
her şey güzeldi.
baharatı çok güzeldi. Bak o baharatı hiçbir yerde yakalayamadım. Gerçekten.
Hayır, bunun pirinçlerini haşladı. Mesela siz kadın bu diye bakmadınız mı Emine Hanım? Bunun pirinçlerinin bariz haşlanmadığı ortada mesela ya.
Bayağı haşlandı yani, şey
Az haşlanmış, az,
Niye öyle çıtır çıtır?
bilmiyorum ki.
az haşlanmış. Biraz daha gerekiyormuş.
Yok, bayağı haşladık. Hatta mesela ben baktım,
Yok, bayağı haşlansaydı öyle olmazdı.
Allah
Az
gene tekrar su
Allah.
haşlanmış.
ekledim. Kaynamış su dedim iyice pişsin.
Ben o gün durmadan karıştırdım bunu dibine tutmaz. Durmadan karıştırdım. Kontrol ettim durmadan. Ağzıma alıp baktım. Pişmiş mi diye. Tam pilav şekline geldiğinde kapattım altını.
Yok, ben de baktım, hatta daha iyi pişmemişti. Tekrar kaynar su ekledim.
Pişmemiş, yok yok.
Kadın budun pilav gibi olması lazım ki içinde kıtır kıtır olmaması için.
Evet, pilav gibi olacak ki kıtır kıtır olmayacak. Birbirine güzel özleşecek.
Aslında hızlı hareket ediyorum. Ben nasıl geç kaldım hiç düşünmüyorum. Yani biraz da kayınvalidelerin sabırsızlığı yüzünden hani eleştirdiklerini düşünüyorum. Bir de panik yapıyorum ister istemez. Ee, bu kadar e, kayınvalidenin karşısına çıkıyorum.
Ben etin üzerindeki Paris sosunu merak ettim.
Hmm.
Onu merak ettim. İnternetten baktım.
Yediniz mi daha evvel?
Yok, yemedim.
Ha, tamam.
Ama internetten baktım.
Ha, güzel bir sostur tabii.
İnternetten baktım neler var içinde.
Hmm. Neler varmış?
Baksa içinde neler varsa geline soracağım.
E, baktım dediniz, okumadınız mı?
<laughs> Baktık, baktık. Baktık içine soracağız.
Zuhal Hanım şimdi kopya mı verelim yani?
Bugün kayınvalidenin bana karşı böyle tepkili geleceğini tahmin ediyordum. Ee, verdiler yüksek puanları. Şimdi bana da kalkmışlar, ee, oynuyorlar. Herkes kendi gününde oynuyor meğersem. Benim kayınvalidem özellikle bunu yapmadı. Ama yine de yani yüksek puan vermemesi gerektiğini anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.